Merhaba, ister kamu sektöründe çalışın, ister özel sektörde çalışın, hepimiz maaşlarımızın kölesi haline geldik. Aslında bakıldığında birçoğumuz bunu tercih etmeyiz. Yani geçinmenin tek yolunun bu olduğunu kabul ederiz. Ay sonu geldiğinde maaşlarımız hesaplarımıza yattığında kısa bir süre de olsa rahatlamış hissederiz. Bir sonraki maaşımız gelene kadar aynı döngünün içerisinde yuvarlanıp dururuz. Geçimimizi sağlamak için yaşıyoruz. Her gün işe gittiğinizde kimin amacını yerine getirmiş oluyorsunuz? Birçoğumuz iş yerinin bizim amacımız olduğu inancına kapılıyoruz. Bu da bizleri en büyük yanılgıya sürüklüyor. Peki genel olarak baktığımızda iş yerinde çalışmak, bunun nesi yanlış olabilir diye sorabilirsiniz. Şöyle ki siz bir iş yerine gittiğinizde sabah belli bir saatte gidip akşam da belli bir saatte çıkmak zorunda olduğunuzda o şirketin amacını yerine getirmiş oluyorsunuz. Yani iş yerinin hedeflerine ulaşmasında yardımcı oluyorsunuz. Aslında bu durumda başkasının işine bakmış oluyorsunuz. Ancak durum daha karmaşık bir hal alıyor. Birçoğumuz iş yerinin amacını kendi amacımız olduğu inancına kapılıyoruz. İş yerinin amacını tüm kalbimizle kendi amacımız olduğunu benimsiyoruz. Düşüncelerimiz, iradelerimiz iş yerindekilerle yer değiştirmeye başlıyor. Mükemmel çalışanlar haline geliyoruz. Bakıldığında bunun nesi yanlış olabilir diye sorabilirsiniz. Her şeyi, her şeyi. Siz yaptığınız iş değilsiniz. Yaptığınız iş sizin kim olduğunuzu belirlemez. Ne yazık ki eğitim sistemimiz bizlere bu konuda yardımcı olmadı. Bizi okuduğumuz şey olmak üzere eğitti. Hukuk okusanız avukat olursunuz, otomekanik okusanız tamirci olursunuz. Aşçılık okusanız aşçı olursunuz. Okuduğunuz şey olma konusundaki hata çok fazla insanın kendi işine bakmayı unutmasıdır. Hayatlarının bir başkalarının işine bakarak o kişiyi zengin ederek geçirirler. Bunlar Zengin Baba Yoksul Baba kitabının yazarı Robert Kiyosaki'nin bilgece sözlerinden biridir. Başkalarının işiyle ilgilendiğinizde onların hedeflerine ulaşmasına yardımcı oluyorsunuz ve kesinlikle ulaşıyorlar. Fakat bu durumda siz ulaşmıyorsunuz. Burada maaşınızın ne kadar yüksek olduğu önemli değildir. Bir diğer gerçek de şu ki patronunuzun her zaman sizden daha fazla para kazanacaktır. Neden kendi işinize bakmıyor ve kendi işinizi yapmıyorsunuz? Lütfen beni yanlış anlamayın. Bir başkası için çalışmanın çok büyük bir değeri vardır. Eğer orada neden çalıştığınızı biliyorsanız. Çoğumuzun düşündüğü gibi bu sadece maaş alabilmek için olmamalıdır. Hayattaki tek amacımız da bu olmamalıdır. Eğer bir başkası için çalışıyorsanız bu üç ana hedefi yerine getirmeniz gerekir. Bunlar kendinizi geliştirmek için çalışmak, yatırım yapmak için çalışmak, finansal bağımsızlık için çalışmak. Şimdi bu üç ana kategoriyi ele alalım.
İlk olarak bu bir bilgi edinme ve daha fazla beceri edinme yolu olmalıdır. Sadece para kazanmak için çalışan insanlar genellikle en üretken insanlar değillerdir. Çalışmanın bilgi ve beceriye kattığı değerin farkına varanlar her zaman daha iyi performans gösteren ve her zaman bir sonraki mücadeleye hazır olan bireylerdir. Bu tür insanlar işlerinden elde edecekleri bilgi ve deneyimlerin kendi amaçlarını yerine getirebilmek için zihinsel olarak ihtiyaç duydukları bilgilerle doldurarak nihayetinde kendi işlerine bakmalarına yardımcı olacağını bilirler. İkinci olarak çalışmak temel ihtiyaçlarımızı karşılayabilmek için bir araç olmalıdır. Değerli olan her şeyin inşa edilmesi ve kendi kendine sürdürülebilir ve karlı hale gelmesi zaman alır. Sabırlı olmak gerekir. Finansal bağımsızlık için çalışmak. Üçüncü olarak kendi işinize bakabilmek için gereken finansmanı sağlamanın bir yolu olmalıdır. Maaşınızı alır almaz harcamak için değildir. Robert Kiyosaki şöyle der: Yoksullar ve orta sınıf para için çalışır, zenginler ise parayı çalıştırır. Kazandığınız paranın bir kısmını finansal olarak bağımsız olmanız için kullanmanız gerekmektedir. Yatırım yapılmalıdır. Bu bir iş sahibi olmak, hisse senedi satın almak ya da başka herhangi bir yatırım aracı da olabilir. Yeter ki paranız büyüsün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.